Bodrum Oasis Alışveriş Merkezi içerisinde yer alan ve 3 yıldan bu yana hizmet veren Nurol Sanat Galerisi 3. yaşını kutladı. Bodrum'da sanatseverlerin vazgeçilmez mekanları arasına giren ve her türlü sanat etkinliğini sanatseverlerle buluşturan galeride düzenlenen kokteylde sanat tutkunları bir araya geldi.
Nice 3 yıllar hep beraber inşallah.
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Düzenlenen etkinlikte konuklar Cuma Ocaklı'nın sergisini gezerek sanatçıdan da bilgiler aldılar. 3. yıllarını kutlamanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden Oasis Alışveriş Merkezi Nurol Sanat Galerisi sorumlusu Zehra Karataş mikrofonlara şöyle konuştu.
2009 yılından beri Bodrum Nurol Sanat Galerisi olarak sanatseverlere bir takım çalışmalarla, sergilerle hizmet sunmaya çalışıyoruz. Cuma Ocaklı Çağa Direnen Senaryosuz Resimler sergisiyle de 3. yılımızı hem kutlayarak hem de değerli bir ustaya yer vererek bundan sonraki çalışmalarımızda farklı bir yön vereceğimizi de buradan belirtmek istiyorum. Çünkü Orhan Taylan gibi isimlerle workshoplara devam ederek de farklı sanatseverlere olanaklar ve imkanlar sunmaya çalışıyoruz.